Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Hemen ürünlerimize geçelim. Dörtlü cam bronz baharatlık. Şöyle gördüğünüz gibi baş tarafları kelepçeli, büyüklüğü bu şekilde. Bu ürünün fiyatı 39.90. Şöyle gördüğünüz gibi baş kapakları lastikli ve şöyle kelepçeli. Ufak telden, ince telden yapılmış bir standa sahip. Şöyle gördüğünüz gibi standını da size göstereyim. Dörtlü bronz cam baharatlık 39.90 bu ürünün fiyatı 4 Eylül 2020 Cuma günü BİM'de. Bir bronz baharatlık çeşidi daha var. O da altılı. Şimdi onu inceleyelim. Bu dörtlüsüydü. Altılı olan da şöyle gördüğünüz gibi köprü şeklinde diyebiliriz. Bunun kapakları farklı. Dizaynı farklı. Şöyle büyüklüğü de gördüğünüz gibi bu şekilde. Kapakları çevirerek açıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi açılıyor ve kapanıyor. Altılı bronz cam baharatlık. Bu ürünün fiyatı da 34.90. Böyle gördüğünüz gibi. Telefon tutucular, araç içi malzemeler geliyor bu hafta yine. Şöyle gördüğünüz gibi kollu telefon tutucu 13.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle bu ürünün fiyatı da yine 13.90 kollu telefon tutucu. Şöyle dikiz aynası telefon tutucu, bu ürünün fiyatı 17.90. Şöyle vakumlu telefon tutucu, bu ürünün fiyatı da 14.90. Başka bir ürün, o da mıknatıslı telefon tutucu, bu ürünün fiyatı da 13.90. Birbirine yakın fiyatlar 13.90, 12.90, 14.90. En pahalısı dikiz aynası telefon tutucu 17.90 o da. Şöyle oyuncaklara geçelim. Oyuncaklar var bu hafta. Çocuk kol saati 12.90 bu ürünün fiyatı. Gördüğünüz gibi erkek ve kız çocuklar için farklı renk ve çeşitleri mevcut. Desen çeşitleri mevcut. Şöyle çek bırak tank ve uçak oyuncağı var. Bu ürünlerde 7.95 bu ürünün fiyatı. Şöyle bu da uçak modeli. Şöyle gördüğünüz gibi küçük, çok büyük değiller ama çek bırak ve biraz daha kaliteli, biraz daha ağır yapıdalar. Banyo oyuncağı 29.90. Şöyle gördüğünüz gibi bebeklerin banyoyu sevmeleri için dizayn edilmiş banyo oyuncağı 29.90. Oyun blokları var. Küçük küçük parçalardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi 105 parça oyun blokları 14.90 bu ürünün fiyatı. Bunun da yine farklı çeşitleri şöyle gördüğünüz gibi mevcut.
Bebek puzzle var. Bebek puzzle 9.95. Şöyle gördüğünüz gibi 24 parçadan oluşan bebek puzzle 9.95. Şimdi diğer ürünlerimizi incelemeye devam edelim. Evet, masa örtüsü ve çok amaçlı örtü geliyor bu hafta. Bu gördüğünüz dekoratif çok amaçlı örtü. 5.95 bu ürünün fiyatı. Boyutları şu şekilde. Her paket içinde 6 tane. Farklı renk seçenekleri şöyle mevcut. Bir bej renkte. Şu şöyle bej rengi. Biraz önceki beyazdı en üstteki. Ve bir de pembe ağırlıklı, pembe tonda bir renk mevcut. Yine bunun da aynı yapıda, aynı malzemeden üretilmiş masa örtüsü var. Bu ürünün fiyatı da 9.95. Şöyle ebatları da gördüğünüz gibi 140'a 140. Yine bunun da aynı renk ve desenleri mevcut. Beyaz, bej ve pembe. Şöyle kaydırmaz tabanlı paspas var 5.95'e. Yine bu haftanın güzel bir ürünü diyebiliriz. 5.95'e ucuz da. Şöyle üst tarafı bildiğiniz halı formatında. Alt tarafı da kaydırmaz ve plastik. Güzel bir ürün. Kaydırmaz tabanlı paspas 5.95. Evet, peçeteler ve havlular geliyor bu hafta. Nakışlı peçete şöyle gördüğünüz gibi 4.25. Ve baskılı havlu geliyor. Baskılı havlunun fiyatı ise 3.95. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunda yine farklı renk ve desenleri mevcut. Şöyle kenarları gördüğünüz gibi püsküllü. Erkek deri kemer geliyor. Özder deriden %100, şöyle gördüğünüz gibi %100 deri erkek deri kemer 24.90 bu ürünün fiyatı. Tokası şu şekilde. Şöyle derisini yakından göstermeye çalışayım. Erkek deri kemer %100 deri 24.90. Dikiş kutusu var bu hafta. Şöyle gördüğünüz gibi küçük bir kutu. İçinde dikişle alakalı ihtiyacınız olabilecek her şey var diyebiliriz. Şöyle mezrosu, dikiş yüzüğü ve iğne çeşitleri mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi renk renk ipleri de içinde. Dikiş kutusu 9.95 bu ürünün fiyatı.
Şöyle Viadante mikrofiber silikon elyaf yorgan geliyor bu hafta. 59.90 bu ürünün fiyatı. Biliyorsunuz Viadante'nin daha önce yün ve ipek ağırlıklı yorganları gelmişti. Çok tutulmuştu. Evet, boyutları da 195'e 215, %100 silikon elyaf ve dış kısmı da %100 polyester mikrofiber kumaş. Bu ürünün fiyatı 59.90. Evet, bu haftanın diğer bir ürünü 18 parça Kütahya porselen yemek takımı. Şöyle gördüğünüz gibi sade, beyaz, kenarları rölyefli. Şöyle rölyeflerini yakından göstermeye çalışıyorum sizlere. Normal yemek takımlarına göre biraz daha küçük diyebiliriz. Çukur tabağı da öyle, servis tabağı da öyle ve çorba kasesi de öyle. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha küçük. Ama yine Kütahya porselen kalitesiyle uygun fiyata. Şöyle servis tabağı da gördüğünüz gibi çok aşırı büyük değil. Şöyle rölyeflerini biraz daha yakından göstermeye çalışıyorum sizlere. 99.90 bu ürünün fiyatı. 18 parça Kütahya porselen yemek takımı 99.90. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek